Efendim Katre'nin ikinci bölümünde beraberiz. Cenab-ı Hakk'ın esmasının alemlerdeki tecelliyatının o isimlere ne suretle bağlandığına dair güzel bir dersle bugün huzurlarınızdayız. 15. sözün 4. basamağındayız. Mülk suresinin 5. ayetinin sırlarına çıkmaya çalışıyoruz. 7 basamaklı bir merdivenle, manevi bir vasıtayla. 4. basamakta şunu okuyoruz. Bütün alemlerin Rabbi, müdebbiri ve Halık'ı olan Zat-ı Zülcelal'in hükümleri ayrı ayrı esması tecelli ediyor ve onların alemlere göre tecelliyatı değişiyor. Fakat isimler aynı. Peygamberimizin ashabına savaşta kafirlere karşı yardım etmek üzere 5000 meleği gönderen mesela melekleri defaatle göndermiştir. Peygamberimize hususan göndermiştir. Cebrail ve Mikail aleyhisselamın hususi bir muhafızlık yaptığını peygamberimize biliyoruz. İşte o çeşit, yani hem zatına hem ashabına yardım gönderilmiştir. İşte Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde insanlar arası mücadelede, yani insanların hayırlılarıyla insanların şerlileri arasındaki mücadelede meleklerini hayırlı insanlara yardıma göndermesini hangi ismi gerektiriyorsa, gök, meleklerle şeytanlar arasındaki mücadeleyi aynı ismi gerektirir. Göklerin hayırlılarıyla yerin şerlileri arasındaki mücadeleyi de o ismi ister. Mübareze ister. Çatışmalarını ister. Evet, küffarın, kafirlerin nüfus ve enfasları, yani onların nefisleri ve nefesleri kabza-i kudretinde olan Kadir-i Zülcelal, yani Cenab-ı Hak izin vermezse kafirler bir defa nefes alamazlar, bir yudum su içemezler. Onların nefisleri ve nefesleri kudret kabzasında olan Kadir-i Zülcelal bir emirle, bir sayha ile onları mahvetmiyor. Yapabilir, kudretine ağır gelmez. Bir sayha ile hepsini imha eder. Fakat öyle yapmıyor. Hikmetiyle muamele ediyor. Rububiyeti âmme ünvanıyla Hakim ve Müdebbir ismiyle bir meydanı imtihan ve mübareze açıyor. Yani bir anda kahredip imha edebileceği o asiler topluluğunu, o şerliler topluluğunu Cenab-ı Hak umumi Rablık ünvanıyla Hakim ve Müdebbir ismiyle bir imtihan meydanına çekiyor ve onlara bir mübareze meydanı açıyor. O zaman çatışın, savaşın diyor. İyilerle kötülerin savaşmasını istiyor. Mücadele etmesini istiyor.
Bu yarışmada kimin hayırlı, kimin şerli olduğunun ortaya çıkmasını istiyor. Hikmeti böyle iktiza ediyor. İşte alemlerin Rabbi, müdebbiri ve hakimi olarak bunu yapıyor. Yani hikmeti, tedbiri ve rububiyeti böyle hükmediyor. Temsilde hata olmasın, görüyoruz ki nasıl ki bir padişahın daire-i hükümeti itibarıyla ayrı ayrı pek çok ünvanları, isimleri bulunur. Mesela daire-i adliye onu hakimi adil namıyla yad eder. Şimdi padişah öyle bir makam sahibi yönetici ki onda bütün yetkiler toplandığından padişah temsili veriliyor. Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecelliyatını anlama konusunda, rububiyetinin ve uluhiyetinin saltanatını anlama konusunda sultan, padişah gibi ünvanlar daha açıklayıcı görünüyor. O yüzden bu temsillerde bu makamda birisi gösteriliyor. Bir padişahın hükümet dairesi itibariyle ayrı ayrı ünvanları, isimleri bulunur. Yetkiler elinde toplandığı için, fakat daireler ayrı olduğu için şimdi nasıl tecelli ediyor onun ünvanları ve isimleri? Mesela adliye dairesinde onun gene hükmü altında, saltanatı dairesi o çünkü, saltanatının bir şubesi. Orada adliye dairesinde adil hakim namıyla anılıyor. İsmi öyle suret alıyor. Daire-i askeriye onu nasıl tanıyor? Askeriye nasıl tanıyor? Kumandanı Azam namıyla bilir. Onun sıfatı askeriye de kumandanı azam, baş kumandandır, başkomutandır. Adliyede hakimi adil, askeriyede değişti. Kumandanı azam. Çünkü o dairenin özelliklerine göre bir sıfat, bir isim alıyor. Başka mesela daire-i meşihat, yani Osmanlı sisteminde düşünürsek bunu bizim en iyi algılayabileceğimiz tarih hafızamızda, ortak hafızamızda özür dilerim, tarihimizde en açıklayıcı temsil. İşte mesela bu saltanat temsili, mesela daire-i meşihat vardı. Orada dini vazifelerin idaresi yapılırdı. Dini hizmetler oradan icra edilirdi. Daire-i meşihat deniliyordu oraya. İşte orada padişahın ünvanı ne oluyor? Halife ismiyle zikrediliyor. Halife ismini alıyor orada. Daire-i mülkiye, yani mülki idarede hangi ismi alıyor? Sultan namıyla tanır. Padişahlık onun ortak adeta ismi oldu. Bu tanımlamaya, bu temsile göre. Dairelerde isimleri değişti.
İşte baştan itibaren söylediği gibi buradaki temsilde adliyede hakimi adil, adaletten başlaması manidardır. Kainatta en parlak, çünkü görünen tecelliyat adalettir. Kainat adalet üzerine duruyor. Oradan başladı. İkincisi intizamdır. İkinci sırada askeriyeyi söyledi. Yani bu gidişata dikkat edelim yani. Üçüncüsünde halife tabiriyle anıldığı, ismiyle anıldığı daire-i meşihat var. Diğerinde mülkiye dairesi dediği dairede de sultan namıyla tanınıyor. Peki muti ahali ona ne diyor? Merhametkar padişah derler. Yani halkın gözünde de o merhametli bir padişahtır. Rahmetiyle görünüyor. Çünkü onun içinde rahmet sahibi bir padişah. Yani merhametli padişah diyorlar. Peki asi insanlar ne diyor? Emrine itaatsizlik edenler, onlar ona kahhar hakim derler. Yani onlar üzerindeki çünkü tecellisi kahırdır. Onlar da onu kahrıyla hükmeden diyebilirler. Daha bunlara kıyas et. Şimdi aslında burada söylenen her bir dairenin bir kanunu bildirdiğini de anlamış olalım. Yani kainatın düzeni içerisinde bu kanunlar işliyor. O kanunların daireleri var. O kanunların daireleri Cenab-ı Hakk'ın da isimlerini bize öğretiyor. İşte o yüzden bu temsil açıklayıcı bir temsil. Daha bunlara kıyas et. İşte bazı vakit oluyor ki bütün ahali onun elinde olan o padişah-ı âli aciz zelil bir asiyi bir emirle idam etmiyor. Belki hakim-i adil ismiyle onu mahkemeye gönderir. Hem muktedir hem sadık bir memurunu taltife liyakatını biliyor. Fakat hususi ilmiyle, hususi telefonuyla onu taltif etmiyor. Belki haşmeti saltanat ve tedbir-i hükümet ünvanıyla mükafata istihkakını teşhir etmek için bir meydan-ı müsabaka açar, vezirine emreder, ahaliyi temaşaya davet eder, bir istikbali siyasi yaptırır, bir siyasi tören yaptırır, karşılama yaptırır. Muhteşem bir imtihanı ulvi neticesinde bir mecma-ı âlide onu taltif eder. Liyakatını ilan eder. Daha başka cihetleri bunlara kıyas et. Şimdi padişahın bu dairelere göre ayrılan isimlerini takip edebildiysek, şimdi buradan hareketle bir sonuca gideceğiz. Padişah mesela bu ünvanlarıyla padişahlık Makamında otururken, hükmederken asi bir, mesela ahaliden asi birini bir emirle idam ettirebilir, ettirmiyor, onu mahkemesine sevk ediyor. Orada yani bir yargılama yaptırıyor ki saltanatını göstermiş olsun. Böylece hakimi adil olduğunu göstermiş olsun. Onun için onu yapıyor. Muktedir ve sadık bir hizmetkarını da hemen kendisi bizzat hususi telefon açıp iltifat etmiyor. Bir tören yaptırıyor, ahaliyi davet ediyor. O törende onu karşılattırıyor bir vezirine emreder, ahaliyi temaşaya davet eder ve ona bir karşılama töreni yaptırır. Böylece onu bir ulvi imtihan neticesinde bir müsabaka açarak en yüksek makamda olduğunu gösterir ve onu taltif eder, liyakatını ilan eder. Yoksa istese onu zaten hemen en yüksek iltifatına mazhar edebilir. Fakat dikkat ediyorsak bu temsilden şunu da anlıyoruz. Cenab-ı Hak istese Nemrut'u bir emriyle, bir askeriyle öldürebileceğini gösterdi. Sonunda onu yaptı. Bir topal sinekle, yani sinek denilen bir arı cinsiymiş o. Onunla Nemrut'u helak etti. Cenab-ı Hak onu baştan da yapabilirdi. Fakat müsabaka meydanına soktu, bir mahkemeye onu gönderdi. Orada aslında hakimi adil olduğunu, ona da imkanlar verdiğini gösterdi. Nemrut o imkanları kullanarak zaten İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atabildi. Yani o müsabaka meydanında ona da bir takım imkanları nasip etti. Müsabakada eşit hükmetti. Sonunda fakat iltifatına mazhar olan kullarını da ortaya çıkarıp işte gördünüz, bu benim iltifatıma layık, bu da kahrıma layıktır diye hükmediyor. İşte bu şekilde ayrışmasını istiyor. Onun için peygamberlerin tamamına yakını çok zahmetle, meşakkatle vazifelerini yapıyorlar. Hatta öyle peygamberler var ki gönderildikleri topluluk tarafından şehit ediliyorlar. O derecede bir müsabakada Cenab-ı Hak ulvi bir imtihan neticesinde o yüksek topluluğa, yani topladığı o ahalisine, o hususi iltifatına mazhar olan kulunun gerçekten ona layık olduğunu o imtihan neticesinde göstermiş oluyor. Yoksa insanlar itiraz edebilirlerdi. Mesela bir peygambere Cenab-ı Hakk'ın rahmeti tarif edilmez. Çok büyük bir mükafatı var. İnsanlar o peygamberlerin müsabakasız bir şekilde, yani imtihana girmeden onu kazandıklarını görseydik itiraz edebilirdik. Halbuki liyakatını göstermek için mesela En çok zahmet çeken peygamberlerden biri ve başında olarak peygamberlerin serveri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vazifesini yaparken en ağır sıkıntılarla o da o imtihanlardan geçirildi ve sonra en yüksek bir makama sahip olduğu, liyakatlı olduğu, bir hakkın o makamı kazandığı böylece bütün ahaliye gösterilmiş oldu. Yani burada o müsabakada Cenab-ı Hak kullarına demek ki bu şekilde hakim-i adil ünvanıyla hükmediyor, muamele ediyor. Liyakatını da böylece göstermiş oluyor. O rahmetine layık olanla kahrına hak kazanan ayrışmış oluyor böylece. Daha başka cihetleri bunlara kıyas et diyor. Bu misali, temsili insanın kendi muhayyilesinde zenginleştirebileceğini de ifade ettik. Bu artık öne açık bir temsildir. İşte velillahil meselül a'la, en yüce meseller, sıfatlar veya meali eğer mana olarak verilirse sıfatlar Allah'ındır. Nahl suresinin 60. ayetinde geçtiği gibi ezel ve ebed sultanının pek çok esma-i hüsnası vardır. Ezel ebed sultanı, yani bütün zamanlara hükmeden zatın ve bütün alemlere hükmeden zatın pek çok esması vardır. Tecelliyat-ı celaliye ve tezahürat-ı cemaliye ile pek çok şuunatı ve ünvanları vardır. Bu velillahil meselül ala ayeti Cenab-ı Hakk'ın esmasını, sıfatını ve şuunatını anlamada temsil yapılabileceğini de bildiren bir ayettir. Ona izin veriyor. Cenab-ı Hak için zatına temsil getirilemez, zatına teşbih yapılamaz. Fakat şuunatına, sıfat ve esmasına temsillerle bir dürbün tutulabilir. Akla yakınlaştırabilmek için o temsillerin demek ki kıymeti de budur veya hikmeti budur. Bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın tecelliyat-ı celaliye ve tezahürat-ı cemaliye. Çünkü esmasının iki kısım tecelliyatı var. Sık sık bunu tekrar ediyoruz. Hani zihnimize yerleşsin diye. İşaratül İcaz'da izah edildiği gibi Besmele bahsinde iki kısım esması, daha doğrusu esmasının tecelliyatı iki kısma inkısam ediyor. İki kısma ayrılıyor. Celali tecelliyatı var, cemali tecelliyatı var. İşte o celali ve cemali tezahüratıyla pek çok şuunatı ve ünvanları görünüyor ve ortaya çıkıyor, parlıyor.
Nur ve zulmet, yaz ve kış, karanlık, ışık ve karanlık, aydınlık ve karanlık veya yaz ve kış, cennet ve cehennemin vücudunu iktiza eden isim ve ünvan ve şe'n ise kanunu tenasül, kanunu müsabaka, kanunu teavün gibi pek çok umumi kanunlar misillü, kanunu mübarezenin dahi bir derece tamimini isterler. Cenab-ı Hakk'ın kainatta o esmasından gelen bir kısım kanunları var. Yaratma kanunları. Onların kuşattığı bir alemde yaşıyoruz biz. Ne gibi? Tenasül kanunu var. Mesela üreme kanunu var Cenab-ı Hakk'ın. Nesilleri bir anne babadan gönderiyor. Onlara bağlı olarak çoğaltıyor nesilleri. Nesilleşme yani tenasül o aslında çoğalma anlamında bir kelime zaten. Üreme anlamında. Bir üreme kanunu var. Bunu hayvanlarda, bitkilerde hatta yapıyor ve insanlarda yapıyor. İşte o umumi bir kanun tenasül. Onun istisnalarını yalnız yaratıyor. Yani onu kendisi yaptığını bildirmek için bu kanunların da istisnalarını, şazlarını yapıyor. Adem Aleyhisselam'ın yaratılması ve ona benzeyen şekilde yaratılan İsa Aleyhisselam'ın yaratılması gibi. Yani İsa Aleyhisselam babasız üreme kanununun istisnası olarak yaratılmıştı. İşte o çeşit istisnalarına da yani aklımıza tutarak bakalım. Bu kanunlar umumi. Bunların ama istisnaları var. Yani kendisi yaptığını bildirmek için o kanunlarını kimi zaman değiştiriyor yaratırken. Kanunu müsabaka var mesela kainatta. Bir yarışma kanunu da var. Yarıştırıyor yani Cenab-ı Hak yarattığı mahlukatını bir müsabaka içine sokuyor. Kanunu teavün de var ama o müsabakada yardım da var. Yani başıboş bırakılmış, ne yaparsanız yapın denilmiş değil. Cenab-ı Hakk'ın teavün kanunuyla eşyayı birbirine bağlayan ve onlar içerisinde bazısına hususi inayette bulunduğu bir kanunu var. İşte o kanunu teavün hem eşyayı birbiriyle yardımlaşmaya sevk ediyor hem kendisi de hususi yardımlarda bulunuyor. İnayet kanunu aynı zamanda bu. Öylece yardım etmiş oluyor kainata ve birbirine yardım ettiriyor. İşte pek çok bu gibi umumi kanunlar var. Bunlar gibi bir de kanunu mübareze var. İşte çatışma ve mücadele kanunu var. O da bir derece tamim isterler. Yani bir derece umumileşmek ve her tarafta hükmünü göstermek isterler.
Efendim zaman zaman böyle hani teavünden çok bahsedildiği için zihnimizde bir yanılgı oluşmasın. Kainatta evet teavün kanunu vardır ama mübareze kanunu da vardır. Bunu unutmamak lazım. Yani hayat mücadeledir diyenlere hayat mücadele değil teavündür diye muhalefet ederiz bazen. Biraz aslında orada manayı tam ifade etmiş olmayız fakat. Çünkü hayat evet hem yardımlaşmayla hem aynı zamanda mübarezeyle yaşanıyor. Dolayısıyla o iki tarafını da görmek lazım. İki kanunun da tecellisi var çünkü üzerimizde, hayatımızın üzerinde ve yeryüzü üzerinde de. Yani mahlukatın diğer türleri üzerinde de hem yardımlaşma var hem mübareze var. İkisini de görmek lazım. Birini görüp diğerini görmemek işte noksanlık olabiliyor. Orada taşkınlık yapmayalım diye söyledim. Öyle hataya düşeriz çünkü. Cenab-ı Hakk'ın bir kanununu görmezden gelmiş oluruz. Kalp mesela bu mübareze kanununun umumileşmesi iktizası nerelerde görünüyor? Kalp etrafında ilhamat ve vesveselerin mübarezelerinden tut, en küçük daire olan en önemli dairede kalp dairesi etrafında bir çekişme ve bir çatışma var. O ilhamat ile vesveselerin çatışması, şeytanın üflemeleri, kalbe gelen ilhamlar, o ikisinin bir mübarezesi var. Kanunu mübareze oralardan başlayarak hatta oralardan tut ta sema afakında, sema ufuklarında, göklerde melaike ve yerde de elbette şeytanların mübarezesine kadar o kanunun şumulünü iktiza ederler. Yani kalbimizin etrafındaki ilhamla vesveselerin çarpışmalarından tut ta sema afakında meleklerle şeytanların çatışmasına kadar o kanun da geniş bir dairede tezahür etmek ister ve görünmek ister. O isim de o suretle görünmüş olur. Mübarezeyi isteyen isimleri de öylece görünmüş olur. İnşallah biz de bunu anlarız ve tarafımızı belli ederiz. Şeytanların tarafında mı, meleklerin tarafında mı olduğumuzu inşallah muhasebe ederiz ve yerimizi doğru seçeriz. Kalbimizin etrafındaki ilhamlarla vesveselerin çatışmasında ilham tarafına, meleklerle şeytanların dövüşmesinde de melekler tarafında yer alırız inşallah. Bu temenniyle sözlerimizi bugün de burada noktalayalım. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ederek hoşça kalın efendim.